Evet sevgili arkadaşlar. Uzun zamandır video yapmadık. Size bir video yapayım dedim. Bunlar kışın makinede çıkarttığımız civcivlerimiz büyüme devam ediyorlar. Yani çoğu ziyan oldu ama haliyle yapabilecek bir şey yok. Biz ilaç fazla pek kullanmıyoruz. İşte doğal ne varsa onları kullanıyoruz. Bunlar böyle civcivlerimiz. Bu da bizim doğamız. Böyle bahçemiz organik. Çiçeklerimiz. Gidelim tavuklarımızın yanına. Bizim köprümüz. Evet, bu bizim ufak bir bahçemiz. Bu da çay masamız. Beş çayları için. Bunlar da bizim organik tavuklarımız. Güneşimiz de şu anda doğuyor. Çok güzel bir hava var. Bu tavuklarımızın otomatik suluğu. Hadi görüşürüz.